Yalı Çapkını dizisi yeni bölümünde Seyran Yalı'da Gülgen'den destek bulmuş olsa da Sultan ve Fakat Yalı'da Seyran'ı dışlayacak ve Seyran'ın Yalı'daki hayatı büyük bir kabusa dönecek. Seyran Sultan'ın Ferit'e aşık olduğunu anlayacak ve bu kirli hayattan çıkmak istese de aileden çıkmaya gücü asla yetmeyecek. Ferit Seyran'a giderek hayran olmaya başlayacak. Fakat Seyran uzun bir süre sonra ondan nefret edecek. Siz de fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.